Sevgili takipçilerim, hepiniz tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sabahleyin kalktık arkadaşlar. Saat kaçtan ne kalktığımızda? 7.30.
6, 6.30'da kalktık zaten.
7-7.30 herhalde. Ben kalktığımda 7-7.30 arası falan herhalde. Annem bir daha erken kalktılar. Onlar hani bahçeyi tam şey olmadan, sıcak kısmadan onlar bahçeyi şöyle bir suluyorlar babamla ikisi. Onlar kalkınca ben de kalktım. Annem çay koymuş. Sabah çayımızı içtik. Şöyle annem sabahları illaki kalkınca şöyle bir iki lokma da olsa yer. <clears throat> Ben de çay içtim 2 bardak. Yalan değil. Başka da bir şey yemedim. Saat 11'e geliyor. Kızlar yatıyordu. Kızlar da kalktılar. Hem onlara da bir şey olsun. Hem bana bir içerik olsun. Hem de sizlerle beraber şöyle bir gözleme yapalım canlar. En kolayından en basitinden tüplü sacımda yapacağım bu sefer. En kolay şöyle, çünkü bahçeden geldik, yorulduk. Saat 10'u geçti yalnız. 11 olmak üzeredir herhalde, olmamıştır ama. Şöyle biraz un aldım ben. Sizinle beraber şöyle hamurumuzu yoğuralım. Ama biraz çok gibi geldi sanki bu bana da. Çok yapmayacağım çünkü. Birazını şöyle alayım. Yeter. Birazcık şöyle göz kararı tuzumu katayım. Suyum da yanımda. Şöyle suyumla beraber şimdi hemen 5 dakikada şöyle yoğuruvereceğim. Şöyle çaydanlığımı da koydum oraya. Şöyle birkaç tane börek bir şey dururken çayını da demleriz. Babam da burada bugün. Babam burada olduğu zaman, bahçeden geldiği zaman muhakkak çay. Muhakkak çayı akşama kadar, yani içeceği şöyle belki bir bardak, iki bardak, çok çay tiryakisi değildir ama o çay muhabbetini çok sever babam. O yüzden kızım dedi bir çay koyalım da içelim dedi. Tamam baba dedim, dur çayın yanına hemen bir börek yapalım. Çayı açmayayım daha dedim ben de. Hem çocuklara da şöyle bir gözleme gibi olsun. Birazcık daha şöyle ondan alayım. Suyunu fazla kaçırdım herhalde. İnşallah unum da güzel pişer. Bu şu efsane undu. Bim'in efsane unuydu. Şimdi üşendim. Arkadan dev şeyden getirmeye üşendim annemin çuvalda. Hemen şöyle efsane undan koyuverdim şöyle. Şöyle bir 5-6 tane olsa yeter zaten.
Kahvaltıyı savalım yeterli yani. O yüzden çok da yoğurmadım. Birazcık daha atayım. Biraz suyunu fazla kaçırmışım. Neyse canlar, ben hamurumu yoğurayım. Ondan sonra pişirirken sizinle beraber görüşürüz tekrardan. Şimdi arkadaşlar düzenimizi kurduk biz. Köy yerinin güzelliği varsa böyle sinekleri de var işte. Biz düzeni kurduk ama bizden evvel ben sofra bezini yazdım. Annem bir geçiversin. Ben sofra bezini yazdım.
Hemen gel.
Benden önce bir baktım ki her yer sinek olmuş.
Ha, işte
Moralim bozuldu ama düzeni de kurmuş oldum gari.
yapacak bir şey yok.
Şimdi annem sinek kovalayacak benim başımda. <laughs>
Yaktın mı annem altını mı?
Yakmadım altını. Şöyle onu yakayım, ısına dursun.
Yak bakayım.
Şöyle bezelerimi yaptım ben de.
Öyle olur.
Köyün güzelliği olduğu kadar da bu var işte.
Şimdi bu
İlaçlanıyor ama eskiden karpuza falan ilaç falan koyardık. İçine ölsünler diye.
yok canım, bu yağmurla geldi bu nereden?
Vallahi bu yağmurdan sonra çoğaldı. Ben bir şu ocağımın altını yakayım da geleyim hemen.
Önce yaparsan
<laughs> Şöyle sacımın altını yaktım. <laughs>
Allah Allah. Böyle olmuyor anam. Bugün gelmişler.
Vallahi bugün ne oldu böyle sineklere ya?
Önce böyle değildi.
Neyse annem hem kovalasın hem de gözlemeyi çevirsin bir taraftan.
Çevirsin.
Şöyle ben bezemi alayım.
Olur be. Olur, olur.
Vallahi acıktık vallahi. Şöyle çok oyalanmadan bir yerleşeyim.
Öyle. Hemen at canları.
Heh. Bismillahirrahmanirrahim.
Belki şey yansın kaçarlar.
He?
Kaçarlar sıcak olur sıra belki.
He, belki yanarlarsa kaçarlar.
Hı. Anladım.
Şöyle kaç tane bezem oldu? 8 tane bezem olmuş.
Hı.
Hepsi bir gözlemeye çok gider. 2 günde kaba çörek gibi atıveririz öyle.
Öyle.
Çünkü gözlemeyi sonraya kaldı mıydı sevmiyoruz. Taze taze seviyoruz.
Bunlar içine gidiyor annem.
He, şunları alıverelim. Peynirli gözleme, peynirli soğanlı gözleme yapacağız. Bir tanesinde babamınkine soğan koymayacağız. Sade peynirli yapacağız onu.
Peynirli de yemez. Baban öyle yemez.
Peynirli de yiyor. Babam da ne yiyor bilmem.
Bilmiyorum. Öyle yemez.
Baba, sana sade peynirli yapalım mı soğansız?
Ha. Ha.
Ha, yiyecekmiş bak.
Hı.
Bak yalan söylüyorsun değil mi anne, babam yemez yemez deyip de.
Acıktığımdan mı ne bileyim ben hiç peynir, onu sade şey derdir o.
Aa, ha, şimdi yiyesi var herhalde.
Sade yağlı derdir o.
Dur gene sorarız.
E o zaman et bakalım da.
Atayım 2-3 tane.
En su gider.
Isına dursun şeyimiz. O da ısınana kadar ben şunu atayım. Çok büyük atmayacağım. Küçük küçük atacağım. 2 tane yan yana atacağım.
Hı.
Şöyle çabucak pişiresin diye.
Şey de olur. Küçük edip iki belik öyle bir öylesine bir öyle de olur.
Yanmamasın ama.
Kendi büyüdü be.
Ha. Ben şeyi seviyorum. Kat kat seviyorum böyle. Kare var ya.
Hı.
Onlar ne bileyim bana sanki böyle çok şey gelmiyor. Sevmiyorum yani. Eskilerden öyle yaparmışız ama ay gibi şeklinde değil mi?
Hı. Hı.
Ha.
Otu dün çevirdik, üstüne kapatıverdik işte bu evvela.
Çok büyük yapmayacağım. Yeter. İki tane orta boy yapacağım. Bezemi de çok büyük tutmadım zaten. Şöyle içine yağ gezdirelim. Şöyle taze soğan koydum içine. Biraz önce sizinle beraber toplamıştık. Ondan sonra kuru soğan da koydum. Sadece peyniri sevmiyoruz öyle. Lor peyniriyle. Yani lezzetli olacak. Şöyle ikisini pişirelim. Annemle kendimizinkine de acı biber koyalım anne. Pul biber koyalım.
Böyle.
Kızlar yemiyor çünkü. Acı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Azıcık üstüne gelme dökeyim.
Üstüne değil mi?
İlk şey olduğundan bir şey olmasın. Hoppa. Tamam. İkinci gözlememizi de açalım. Şu tüpümüz, iki tane küçük tüpümüz vardı. Biri bitti de öbürkü de az kalık herhalde. O da bitiversin. Ondan sonra doldurduk mu ikisini bir dolduralım. Hangisi dolu hangisi şey bilemedik. Dedik pikniğe mikniğe gittiğimizde götürürüz de yarı yolda koyar bizi diye. Azıcık da ondan hani küçük tüpüme koyasım geldi şimdi. Hem acık hem pratik oluyor dedim.
Daha ısınmamış adam herhalde.
Isınmamış, anca ısınacak herhalde. Ha, yeni açtım ya. Aldı bitiverdi. Şeyi koyuverdim üstüne gözleme.
Çok büyük etme tarafına bunu ikisini bir atıverem üstüne.
Azıcık o ısınsın da öyle koyalım bunları. He?
Öyle yan yana atalım.
Hı.
Şöyle. Çok büyük etme diyor.
Tamam. İyi değil mi böyle?
Nasıl anne?
Anca duyuyorum.
Şöyle sana çevireyim birazcık. Yeni yeni duymaya başlamış.
Ha, yeni duyuyormuş. Burasını at sen onu.
Dur, azıcık arkasını açayım mı?
Aç yan döküyor. Ancak ısınıyor zaten. Bayağı olacakmış o su. Hatta bu şeymiş. Neyse.
Şöyle iken azıcık yağ damlatayım. Çevirince arkasını kızar. Bugün sabah nereyi suladınız anne bahçenin?
Hmm.
Sabah nereyi suladınız?
Misirlere saldı annem baba.
Öyle mi?
Şimdi misirler yandı gari. Hepsiyle salarız. Yarına gerili salarız onu.
Sebzeye gün aşırı mı salıyorsunuz?
Üç güne. Üç günü buluyor hemen hemen.
3 güne mi?
Ha. Salmaz oldu. Ha.
Azıcık bu tüp de azalmış gibi geliyor ya. Hadi bakalım. Bunu da bitirelim. Biterse bitsin de ikisini bir değiştirelim hiç olmazsa.
Sen geri durmuşsun annem. Yakın durmamışsın.
Ha?
Orada görünmüyor mu?
Görüyorlar, görüyorlar. Seni görüyorlar şimdi.
Beni ne seni görsünler diye.
<laughs> Annen de beni seni görsünler. Beni ne çekler koca arı diyor.
Koca ne çekler beni? Doğru mu?
İyi hadi beni görsünler bakalım. <laughs> Sen de pişirirken görseler de senin de iki konuş olsaydın arkadaşlarınla, takipçilerinle. Şimdi sana çok güzel yorumlar geliyor.
Öyle mi?
Sağ olsunlar yavrum, sağ olsunlar.
İki takipçilerinle konuşurduk. İki bacılarım derdin. Ne diyorsunuz?
Hı.
İyi misiniz derdin.
Sağ olsunlar herkes. İzleyenler, izlemeyenler hepsinden Allah razı olsun.
Güzel güzel yorumlar geliyor canım. Eskiden diyorlar. Biz de böyleydik diyorlar işte. Şimdi gari yaş varınca diyorlar. Emekli olduk. Evimize çıkamıyoruz diyorlar. Kimisi dört duvar arasındayız diyorlar. Hani siz köyde her yer yeşillik diyor.
Doğrudur anne. Doğru.
Ya köy yerinin güzel olduğu kadar da çok zorluklar var arkadaşlar şimdi.
Zorlu da olur.
Zorluğu da var ama köy insanı değil mi illaki yeşilliği şeyi seviyor.
Zorluğa katlanıyoruz. Azıcık yağ dökün anam buna be.
Ha, katlanıyor.
Buna yağ dökün. Ver sen onu bana.
Ne tüp de bitti. İkisi de bizim. Biri bitti. Hadi de o da yarı yolda koydu gitti bak.
Doğru mu?
Vallahi o da bitti.
Allah.
<laughs> Ay, tüpler bitsin derken bu kadar da bitsin demediydik canım.
Tüpler bitsin derken ikisini de. Vay gari.
Tüpün birisi orada, annemin yanında, biri bu. Onun başlığını çıkardıydık.
Tüh.
Bak onu taktıydık. Bunda vardır dedik. O da bitti, gördün mü?
Vay gidi vay. Hep amanat mıymış anam bunlar?
Bak gari. Neyse şöyle yapayım koyayım da şeyde ocakta pişiri pişiri verin gari. İlla yani yiyeceğiz biz bu gözlemeyi.
Evet. Bunu yiyeceğiz illa böyle şeyden.
<laughs> Ay Allah'ım.
Tafıya koy koyura.
Vallahi bitti altı.
Olmam anne.
He?
Tafıya koy koyura.
Tavada pişireceğiz gari arkadaşlar. Ben böyle açayım da.
Haydi.
Vallahi şansa bak. Benim şansa bakar mısınız ya?
Bu kadar emek çek.
Ya hadi bir tanesi azalıktı biliyorum da yani ikisinin de 2-3 gözlemeyi pişirmeyeceğini düşünmediydim.
Tüh.
Neyse açayım koyayım böyle tavada pişiri pişiri vereyim.
Bunları ben tafıya şey diyorum mi?
<laughs>
Koyuvereyim mi sıcağına?
Olur. Dur şunu da atayım ben de ben götüreyim. Dur annesi.
Hadi. Tüh.
Dur.
Allah Allah.
Ah ah, odun ateşinin gözünü seveyim ben. Tüpe kaldı mıydı da?
Ya.
Bak gördüm yarı yolda koydu bir şey.
Ha, hem tüpler bitirsin dediydik, o kadar da çabuk bitsin demedik de.
Ha, tüpler biterse hiç olmazsa ikisini değiştiririz. Değiştirdiğimizde boşu götürürüz. Yanlışlıkla pikniğe bir yere gittiğimizde dediydik. Baksanıza o da olmadı.
Vay vay vay. Tüh.
Neyse sizle beraber şöyle gözlemelerimizi yapalım da. Şöyle tepsiye koyayım ben. Sırayla pişirelim. Birimiz pişirelim. Bir taraftan da çayımızı demleyelim gari.
Öyle gari, ne yapalım anam? Tüh.
<laughs>
İlle o sacı vurup da öyle.
Değil mi?
Altına oğlan odunu.
Şimdi arkadaşlar da diyecekler nasıl o sacı kurmak varken, odun ateşinde pişirmek varken diyecekler tabii <laughs> deli olur diyecekler.
Ne var da? Bunu çabuk. Bunu çabucak olursun annem, çabucak.
Valla çabucak pratik dediydik ama hiç pratikliğini de koymadı şu anda.
Hı. Yumurtayı.
Neyse.
Neyse yiyeceğimizi pişirelim hiç olmazsa kahvaltıda. Heh. Şöyle tavaya koydum gari. Tavada pişecek arkadaşlar. Çayımızı da açtık. Zaten çayımız pişene kadar böreklerimiz de pişer. Ben açıp gelin anne. Sen bunları pişire dur. Şu ikisini pişirene kadar ben bir iki tane açar gelirim.
Ben soğuk su veririm bir içiyor.
Su mu vereceğim? Sağ ol annem.
Şimdi şöyle son gözlememi de yaptım. Babama da iki tane de babama şey attım. Peynirli attım. Sadece peynirli ve maydanozlu. Şimdi kaldırayım arkadaşlar ben bunu tekrardan pişirirken artık neye niyet neye kısmet oldu. Bugün tüpe mum olduk yani. Ocağa öyle diyeyim. Tavamıza. Neyse tüpler bitmiş oldu. Onları ikisini bir değiştiririz. Bir taraftan da bu taraf kaldırayım artık şöyle götüreyim gideyim. Ah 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 ah. Odun ateşinin gözünü seveyim. Tüp bizi yarı yolda koydu. Bitiversin dedim de bu kadarcık da çabuk. Biz bu kadar çabuk olsun demedim canım. Hiç olmazsa 2-3 tane pişireydik. Kaldırıverirdim. Neyse. Allah'tan <laughs> büyük tüpümüzde bir şey yok. Ocağımıza koyduk artık. Tavaya mum olduk. Şöyle güzel güzel kızarıyor gözlemelerimiz. Çayımız da. Bakayım demlemiş mi annem? Demlememiş. Hemen çayımızı da demleyeyim. Üstüne çayını koymuşlar. Şöyle hemen demleyelim. Birazcık suyu taşırdım. Videoya bakacağım diye. Şöyle birazcık altına su koyacağım ben onu. Şimdilik şöyle kapatayım koyayım. Şu gözlememi alayım. Bu kızardı. Bakayım. Evet. Bu kızardı. Bunu alalım. Birazcık daha yağ damlatayım. Annem biraz fazla koymuş yağını. Şunu da koyalım. Hop, tek elle. Valla tripodla falan uğraşmadım şu anda. Şöyle sizlere. Altı iyi. Çaydanlığımın altına birazcık su koyayım ben. Şöyle kızarmaya başlamıştı. Arkası tarafı da birazcık kızarsın canlar bunun. Şöyle şuraya salatalığımı, domatesimi, biberimi doğradım. Şurada artık babamın gözlemesi kaldı. Babamın gözlemesini de yaptığım zaman kahvaltımıza <laughs> geçebiliriz canlar. Biraz tüpte öyle olunca biraz oyalandık açıkçası. Düzen kurdum ettim diyene kadar. Dediğim gibi <laughs> tüpün azizliğine uğradım canlar. Bu şekilde bir tane babamın gözlemesi kaldı. Onu da pişirdiğim zaman biz kahvaltımızı yapalım. Yani saat 11'e geliyordu zaten. Şu an 12 olmuştur saat. Ben biraz geç kahvaltı yapmaya alışmışım. Hani okulda hani mecburen önce çocuklar kahvaltı yapıyor. Sonra biz personel olarak kahvaltı yaptığımız için biraz alışmışım ben geç kahvaltı yapmaya. Çok acıkmadım. Çocuklar da geç kalktılar zaten tatil nasıl olsa diye. Çok ellemedim ben de. O yüzden bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Sizler de kanalımı buraya kadar izlediyseniz hepinizden bir yorum ve bir like beklerim. Bir dahaki videolarımda hepinizle görüşürüz tekrardan. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.